Evet.
Evet, la'dan giriyoruz. Şam bölümünden. La, la, la çarpmalar. Dört tane la'yı çarptım. Geldim bak tekrar. La, la, la çarp bir, iki, üç, dört. Sonrasında sol, fa, fa'da çarptım. Sonrasında fa'dayım. Fa, sol, fa yine çarptım. Sonra birinci parmak sol, si bemol, dördüncü parmak sol, si, la, boş, boş, la. Fa, sol, fa, sol, si, la, boş, boş, la. Sonrasında es, mi, fa, sol. Bölüm buraya kadar. Vuracağınız la yine bölümün başına döndüğümüz için es, mi, fa, sol. Buraya kadar aslında. Biz şöyle yapıyoruz. Es, mi, fa, sol, la. La, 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 la. Sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, si, la, boş, boş, la. Şimdi es, do, re, mi, fa şeklinde. <coughs> Şimdi bir daha çalalım. La'dan giriyorum. La, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, si, la, boş, boş, la, es, mi, fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, si, la, boş, boş, la, es, do, re, mi, fa. Bu vurduğunuz fa da diğer bölüme taşan fa.
Evet.
Şimdi burayı kapatalım.